Mehmet Acet, Sedat Peker neden Dubai'de, neden oradan konuşuyor? Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Türkiye'den ayrıldıktan sonra birden fazla ülke dolaşıp yeryüzünde kendisi için en güvenli limana yani Dubai'ye yerleşti. Bunu başka yerden değil yine kendi ağzından son günlerde içeride ateşli tartışmalar üreten konuşmalarından öğrenmiş olduk. Daha önce Makedonya'ya gittiği, oradan sınır dışı edildikten sonra Kosova, Karadağ gibi ülkelere sığındığı yönünde haberler çıkmıştı. Türkiye'ye ve Türkiye'deki yönetime dönük özel ajandası olan bir yere sığınması, kendisinin artık emin ellerde olduğuna işaret ediyor. Zaten o da son konuşmalarından birinde bu durumun verdiği özgüvenle artık dönmeyeceğim dedi. Yine mi Birleşik Arap Emirlikleri? İzleyenlerin malumu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye dönük çoğu fesat üretme odaklı özel ajandasına dair bu köşede çok sayıda yazı yayınlandı. 15 Temmuz darbe girişimine gidilen süreçte o girişimlerin başarıya ulaşması için 3 milyar dolarlık fon kullanıldığını gündeme getirdik. Bu bilginin gündeme geldiği günlerde Haziran 2017, Katar'a dönük Körfez darbesinin gündeme geldiği dönem, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin 15 Temmuz'daki rolüne dair şöyle şeyler söylemişti. Birilerinin istihbarat örgütleri varsa bizim de var. Kimlerin o geceyi nasıl geçirdiğini çok iyi biliyoruz. Türkiye'de ne oldu, ne oluyor, bitti mi, gidiyor mu, darbe neticeye ulaştı mı, ulaşıyor mu, bunu takip edenleri çok iyi biliyoruz. Nasıl paralar harcandığını çok iyi biliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve daha doğrusu bu ülkenin Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed'in Türkiye ajandası, 15 Temmuz darbe girişimiyle 15 Temmuz 2016 iyice ayyuka çıkmış olsa da bu takvimi daha gerilere, AK Parti'nin ilk yıllarına kadar götürmek mümkün. Daha doğrusu şöyle desek laf yerli yerini bulacaktır. AK Parti iktidarının Tayyip Erdoğan'ın icraatlarının, politikalarının elde ettiği başarıların Arap sokağındaki etki üretmeye başladığı an. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'deki yönetime karşı kaşlarını çatmaya başladığı dönemin başlangıç anı olarak görülmeli. Sandık dışı yöntemlerle iktidar değiştirme girişimlerinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin rolü. 2008'den başlayarak bir takım rahatsızlıkların iletildiğini biliyoruz. İlk ağızdan hem de, yani Muhammed bin Zayed tarafından. Ama asıl etkili ataklar Gezi olaylarının organizasyonu ve sonrasında gelmeye başladı. Erdoğan'ın tabiriyle Türkiye'de ne oldu, ne oluyor, bitti mi, gidiyor mu, darbe neticeye ulaştı mı, ulaşıyor mu şeklindeki soruların çok benzerleri o dönemde de soruldu.
MBZ yani Muhammed Bin Zayed, Gezi olaylarının en ateşli günlerinde bir teklif yaparak Erdoğan'ı ülkesine sığınmaya davet etti. Eş zamanlı olarak hem halk devrimi süsü verilmiş bir darbe girişimine destek çıkmak, hem de o girişimin hedefindeki ismi ülkesine davet etmek düz bir bakışla çelişkili bir durum gibi görünebilir. Ama maksat fitne fesat çıkarmak ve buna uygun bir sonuç elde etmekse, o davetin yapılmasının çok farklı anlamlar taşıdığını hemen anlarsınız. Erdoğan da bunu böyle anladı zaten. 15 Temmuz gecesi Yunan adalarına kaçma teklifini nasıl bir çırpıda reddettiyse, Fas'ta kendisine iletilen bu teklifi de tereddütsüz geri çevirdi. Sedat Peker Dubai'ye gitti mi? Konuşması şartıyla davet mi edildi? Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında uzun süredir devam eden söz düelloları son birkaç aydır yerini sessizliğe bırakmıştı. Hatta Mısır'la birlikte Birleşik Arap Emirlikleri ile de bir anlaşma zemininin yakalandığına dair güvenilir kaynaklardan bir takım bilgiler de gelmeye başlamıştı. Tam da böyle bir zamanda Sedat Peker'in Dubai'den yaptığı konuşmalar gündeme oturdu. Bu kadar yaşanmışlığın üzerine Peker'in aklına ilk gelen şehir olduğu için Dubai biletini aldığını, Muhammed Bin Zayed yönetiminin haberi, onayı hatta güven içinde yaşama garantisi olmadan konuştuğunu düşünebilir misiniz? Halk devrimi süsü verilmiş sokak vandalizminden iktidarı alt etme hedefiyle hazırlanan yolsuzluk operasyonlarına, oradan fiili darbe girişimine kadar türlü türlü yöntemleri denedikten sonra mafyayla içli dışlı bir hükümet algısına gelip demir atmak. Bu planlamanın tek talihsizliği tam da organize suç örgütlerinin üstüne üstüne gidildiği bir döneme rastlaması. Muhammed Bin Zayed onca sinsiliğine rağmen ülkeye bir sürü casus da göndermesine rağmen Türkiye'yi doğru yerden okumayı hala öğrenememiş anlaşılan. Mehmet Acet, Yeni Şafak. Kürşat Zorlu. İsrail'i cesaretlendiren tablo işte budur. İsrail Gazze'yi vurmaya devam ediyor. Yüzlerce insan hayatını kaybederken bu saldırılar bir meşru müdafaa hakkı olarak sunuluyor. Gerçek şu ki Amerika tarafından İsrail'e yılda 3,8 milyar dolar askeri destek yapılıyor. Amerika Temsilciler Meclisi'nin Müslüman milletvekillerinden İlhan Omar bu konuda şöyle dedi. Bu saldırı Amerika hükümeti tarafından finanse edilen ve desteklenen bir devletin başka bir devletin insanları üzerinde gerçekleştirdiği askeri işgalidir.
Peki İslam ülkeleri bu tablo karşısında ne yapabiliyor? Kınama mesajlarını saymazsak aslında bir hiç. Henüz uluslararası mekanizmaları bile harekete geçirebilecek birlik ve motivasyondan çok uzaktalar. Türkiye dışında da bunu ayakta tutmak ve gerçekleştirmek isteyen bir ülke yok gibi. Arap Birliği'ni oluşturan ülkelerin İsrail'le vardıkları anlaşmayla bu psikolojik eşiği çoktan aştıklarını daha önce de ifade etmiştim. Yıllar önce Mescid-i Aksa kundaklandığında dönemin İsrail Başbakanı Golda Meir'in şu sözlerini hatırlıyorum. O gece sabaha kadar korkudan uyumadım. Sanıyordum ki Müslümanlar dört bir taraftan İsrail'e girecekler. Lakin korkulan olmadı. İşte o zaman anladım ki biz istediğimizi yapabiliriz. Zira ümmet uyuyan bir ümmettir. İşte bu noktada Profesör Doktor Erol Güngör'ün İslam'ın Bugünkü Meseleleri adlı çalışmasından bir bölümü paylaşmak istiyorum. Güngör, İslam dünyasının maddi ve manevi bir tür esaret altında olduğundan söz ederken bunu şu temel gerekçelere bağlar. Birincisi bu yönetimlerin bizzat İslam'dan ayrılmasıdır. Eğer öyle olmasaydı İslam birliği ve kardeşliği emrederken birbirlerinin kuyusunu kazmazlardı. İslam ilmi teşvik ettiği halde cehalet kıskacında kalmazlardı ve İslam sadeliği emrettiği halde lüks ve şatafatta boğulmazlardı. En önemlisi de adalet Müslümanlara emredilirken bu ülkeleri yönetenler zulme ortak olmazlardı. İkincisi, bugünkü Müslüman ülkelerden hiçbirinin diğerlerini güçlü bir dayanışmaya sokacak güce sahip olamayışıdır. Hiçbir İslam ülkesi karşısında kendisi için ideal edineceği, hayranlık duyduğu bir devlet göremiyor. Bu zayıflık ve bölünmüşlük onları kendileri dışında teşekkül eden politikaları kabule zorluyor. Yakınlaştırmak şöyle dursun, husumetleri artırıyor. Üçüncüsü, İslam dünyası arasındaki birliktelik, Arap milliyetçiliğin gerisinde kalmakta ve dünyada Müslümanları ortak bir zeminde buluşması engellenmektedir. Burada en büyük engel yönetimdeki hakim zümreler ve elitlerdir. İyimser değerlendirmeyle İslam dünyasının yarısından fazlasının monarşik bir yönetim sistemi ve oligarşik bir yönetim topluluğuyla idare edildiği görülüyor. Bu kadrolar ülkelerinde neredeyse tüm kaynakları kontrol ederek tahakküm altında tutuyor. Güngör bu bahiste Türkiye'yi demokratik ülke olarak saymakta ve buradan gelecek önerilerin de söz konusu zümreyi ürküttüğünü vurgulamakta. Güngör'ün tespitleri hala güncelliğini koruyor ve bu hal karşısında sorun daha da vahim bir hal alıyor. Ve en önemlisi Türkiye'nin varlığı ve Cumhuriyet'in kazanımlarıyla şekillenen özgün pozisyonunu koruması İslam dünyası içinde hayati gözüküyor. Kürşat Zorlu, Habertürk.
Tuğrul Selmanoğlu, Tebessüm. Filistin'den ekranlarımıza düşen resimlerde etrafları işgalci İsrail güvenlik güçleri tarafından sarılmış, elleri arkadan bağlanmış, zorla diz çöktürülmüş, o dimdik başları yere eğmek için boyunlarına basılmış Filistinli gençlerin bütün bunlara zulümlere meydan okurcasına tebessüm etmelerini görmüşsünüzdür. Bu tebessüm, ne yaparsanız yapın, bizi mağlup edemeyeceksiniz tebessümüdür. Bu tebessüm, dünyanın bütün devletleri, medyası, Birleşmiş Milletleri ve onun kurumları siz işgalcilerin arkasında kenetlense de, şu topraklar bizim ve siz günün birinde defolup gideceksiniz tebessümüdür. Bu tebessüm ne kadar güçlü olursanız olun, silahlarınız ne kadar teknolojik olursa olsun, ne kadar zalim olursanız olun, yenileceksiniz tebessümüdür. Bu tebessüm boynumuza değil, dizlerinizi dünyayı da koysanız başımızı eğemeyeceksiniz tebessümüdür. Bu tebessüm bütün dünya sizinle olsun. Allah Celle Celaluhu bizimle tebessümüdür. Bu tebessüm dünya Z kuşağını konuşurken bir anda tebessümüyle demir kubbeleri delen Elif kuşağının tebessümüdür. Bu tebessüm Mescid-i Aksa İslam'ındır tebessümüdür. Filistin direnişi bambaşka bir boyut kazandı. Bu sefer gerçekten farklı. Bu davayı Elif gibi dimdik omuzlamış bir gençlik sırtladı artık. Kim derdi ki o yenilmez denilen İsrail, inanmış yüreklerin yüzünde açan bir tebessüme diz çökecek? Resulüm, inkar edenlere de ki, yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürükleneceksiniz. Orası ne kötü bir kalma yeri. Ali İmran Suresi 12. ayet. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Alemi İslam'ın Allah Resulü'nün sancağı eşliğinde Kudüs-ü Şerif'e girdiği bayramlara kavuşmak ümidiyle. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Tuğrul Selmanoğlu, Diriliş Postası.